Evet arkadaşlar, yüzde problemlerinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam edelim. En son soru çözüyorduk. Bu soruda sabah saat 9'da kütüphaneye gelen bir öğrenci akşam saat 6'da yani 18.00'da kütüphaneden ayrılmıştır diyor. Kütüphanede ne kadar süre geçirmiş? Öncelikle onu bulalım. 18.00'dan 9.00'ı çıkarttığımız takdirde demek ki kütüphanede 9 saatini ne yapmış oldu? Geçirmiş oldu. Şimdi bu 9 saatini de %80'ini ders çalışarak geçirmiş arkadaşlar. 9'un %80'ini alalım. Yani 80 ile çarpıp 100'e bölersek şu sıfırları götürüyorum. 2'ye de bölelim. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. Yani kütüphanede geçirdiği sürenin de 9 kere 4'ten 36 bölü 5 saatini ders çalıştı diyebiliriz. Ders çalışmıştır. Peki. Bu öğrencinin kütüphanede ders çalışarak geçirdiği süre tüm gününün yüzde kaçıdır diye sormuş bize. Bir günde 24 saat vardı. Şöyle bir orantı kuracağız. 24 saat içerisinde 36 bölü 5 saatin ders çalışıyorsa yüzde kaçtır diye orantı kurmamız gerekiyor. 24'te 36 bölü 5 ise yüzde kaçtır? Yine kurduğumuz orantı her zaman olduğu gibi doğru orantı olacak. 24 ile x'in çarpımı eşittir. Yüzde 36 bölü 5'in çarpımına eşit olacaktır. Şunları sadeleştiriyorum. Burada bir 20 kalıyor öncelikle. 12'ye böleceğim 2, 12'ye böleceğim 3. 2 ile de 20'yi sadeleştirdiğimiz takdirde bu öğrencinin ders çalışarak geçirdiği süre bir günün %30'una eşit olacaktır arkadaşlar. Yani doğru yanıt Denizli. Bir başka sorumuz, içinde beyaz ve kırmızı renkte top bulunan bir torba ile ilgili içindeki topların %60'ının beyaz renkte olduğu söyleniyor. Şimdi beyaz diyorum, kırmızı diyorum. Beyaz topların sayısına 60x diyelim. Tüm toplara 100x dememiz gerekiyor bu arada. Tüm toplar 100x olsun. Eğer tüm topların sayısına 100x dersek yüzdesini almak kolay olacaktır. Beyaz topların sayısı 60x, kırmızı topların sayısı da ne kalıyor geriye? 40x kalmış oluyor. Torbaya 9 tane kırmızı top atıp 9 tane kırmızı top atarsam kırmızı topların sayısı 40x artı 9 olurken 4 tane de beyaz top çıkartırsak torbadan 60x eksi 4 yapacaktır. Torbadaki topların %60'ı kırmızı oluyormuş arkadaşlar. Torbadaki topların %60'ı kırmızı oluyorsa hemen toplam top sayısını bir bulalım öncelikle. Toplam top sayımız 100x, şöyle 100x, eksi 4 ile 9 toplarsam da artı 5 yapacaktır. Tüm topların sayısının %60'ı kırmızı oluyormuş. Hemen tüm topların sayısı olan 100x artı 5'in neyini alacağım? %60'ını alacağım ve kırmızı topların sayısı olan 40x artı 9'a eşitleyeceğim arkadaşlar.
Evet, bunu 40x artı 9'a eşitleyebiliyoruz. Şunları 20 ile sadeleştireyim öncelikle. 20'ye böldüm 3, 20'ye böldüm 5. Yukarıyı 5 ile sadeleştirirsem ikisi de 5'e bölünebilen sayılar. 5 parantezini alayım isterseniz yukarıyı. 5 parantezini alırsam 20x artı 1 çarpı 3 bölü 5. 5'leri de götürmüş oluruz. Eşittir 40x artı 9'a. Şu 3'ü de içeriye dağıtıyorum arkadaşlar buradan. 60x artı 3 eşittir 40x artı 9 geliyorsa bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa dersem buradan ne gelecektir arkadaşlar? 20x eşittir 6 gelecektir. Bu kalsın burada. Bu 20x eşittir 6 denklemi kalsın. Şimdi bizden ne istiyor? Son durumdaki torbadaki beyaz top sayısı kaçtır? Torbada 60x eksi 4 tane top vardı. 60x'i şöyle yazıyorum. 3 çarpı 20x şeklinde yazıyorum. Bir de eksi 4 diyorum. 20x'i biz ne bulmuştuk denklemden? 6 bulmuştuk. 20x gördüğümüz yerde 6 yazarsak 3 çarpı 6 eksi 4'ten torbadaki son durumdaki beyaz topların sayısı 18 eksi 4'ten 14'e eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yani doğru yanıt Bolu şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzda bir manavda A ve B terazileri vardır. A terazisinde 12 kilo olarak ölçülen portakalın ağırlığı B terazisinde ise 18 kilo olarak ölçülmektedir diyor. Yani burada yanlış tartan iki teraziden bahsediyor. Her bir ölçümü A terazisi %20 eksik yaptığına göre B terazisi de yüzde kaç fazla olarak ölçmektedir diyor. %20 eksik olarak tartıyorsa demek ki bir ürünün kendisi %100 olduğuna göre %80'ini tartmış oluyor. Yani %80'i kaç olacak ağırlık olarak? 12 kilogram olduğuna göre %100'ü yani olması gereken ağırlığı kaç kilogramdır diye bir orantı kuralım öncelikle. Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. 80 çarpı x eşittir 100 çarpı 12 diyorum. 20 ile sadeleştirdim. 4, 20'ye böldüm 5. 4 ile 12'yi sadeleştiriyorum 3. X eşittir buradan ne gelmiş oldu? 15 kilogram gelmiş oldu. Bu 15 kilogram gerçek ağırlıktır. Yani gerçekte olması gereken ağırlığımız 15 kiloyken B terazisi bunu 18 kilo olarak ölçüyorsa yüzde kaç fazla ölçmektedir? 18 kilo tartıyorsa arkadaşlar 15 kiloluk ağırlığı aradaki fark ne kadar? 3 kilo fazla tartmış oldu. 3 kilo fazla tartıyor. Peki bu 3 kilo fazla yüzde kaça karşılık geliyor? Onu bulmamız gerekiyor. Şimdi normalde olması gereken 15 kilogramdı. 15 kilogramlık ağırlığı 3 kilo fazla tartıyorsa, şöyle bir orantı kuralım. 15 kilogramda 3 kilo fazla tartıyorsa yüzde kaç fazladır diye bir orantı kurmamız bizim sorunun çözümünü bulmamıza yardımcı olacaktır. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. 15 çarpı x eşittir 100 çarpı 3 diyelim. 3 ile 15'i sadeleştirdim arkadaşlar. Buradan 5 kaldı. 5 ile de 100'ü sadeleştirdiğimde x'i buradan 20 olarak bulmamız mümkün olacaktır. Demek ki B terazisi olması gerekenden %20 daha fazla tartmış oluyor. Bunu şuradan da bulabilirdik arkadaşlar. 15 kiloda 3 kilo fazla tartıyor değil mi? Yani 15 kilo ile 3 kilo birbirinin 5'te 1'dir. Birbirinin 5'te 1 olunca bu da yüzde olarak karşılığı %20 olacak demiştik arkadaşlar. O yüzden 15'te 3 ise bu da %20'ye eşit olacaktır. Çünkü 5'te 1'dir. Pekala. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda Özgül okuduğu kitabın sayfalarını birinci gün, ikinci gün birinci güne göre %50 fazla, üçüncü günde ikinci güne göre %50 fazla olacak şekilde 3 gün boyunca okumuştur arkadaşlar. Şimdi şuraya birinci gün diyelim. Şöyle birinci gün diyelim. İkinci gün diyelim. Şuraya da üçüncü gün diyelim. Şimdi ikinci gün birinci güne göre %50 fazla. Üçüncü günde ikinci güne göre %50 fazla. %50 yarısı demektir arkadaşlar. İki defa yarısı alınabilsin diye şöyle yapalım. Ben buna 4x dersem mesela. Bu 4x iken %50 fazlası, yani bunun yarısı kadar daha fazla okursam 2x fazla okuduğumda bu ikinci gün 6x sayfa okuduğu anlamına gelecektir. 6x'in yarısı 3x'tir. Bir 3x eklersem buna üçüncü günde 9x sayfa kitap okumuş olacaktır. Bu şekilde yaparsak daha kolay olur. Ya da 100x dersin, 150x dersin. Bir sonrakinde 225x de diyebilirsin. Bu da olur. İlk iki gün okuduğu sayfa sayısı üçüncü gün okuduğu sayfa sayısının iki katı olsaydı. İlk iki gün okuduğu sayfa sayısı yani şunlar. Üçüncü gün okuduğu sayfa sayısının iki katı olsaydı, yani 9x'in iki katı olan 18x olsaydı diyor. Şimdi ilk başta birinci ve ikinci gün 10x sayfa kitap okuduğunu görüyorum ben buradan. Ama 18x sayfa fazla 18x sayfa kitap okusaydı diyor. Yani ne kadar bir fazlalık var? 18x okumasıyla 10x okuması arasında sayfa sayısı olarak 8x'lik bir fark var. Bu 8x'i de soruda 160 sayfa olarak vermiş arkadaşlar bize. Her iki tarafı 8 ile sadeleştiriyorum ve buradan x'i 20 sayfa olarak bulmuş oluyorum. Peki bizden ne istiyor? X'i bulduğumuza göre artık her şeyi bulabiliriz. Özgül 3 gün boyunca toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Olması gerekenden bahsediyor arkadaşlar. Birinci gün 4x, ikinci gün 6x, üçüncü gün 9x sayfa kitap okumuştu bu Özgül. Hemen toplayalım bunları. 4x, 6x daha 10x, 9x daha Özgül 3 gün boyunca 19x sayfa kitap okumuş. Biz de x'i 20 olarak bulduğumuza göre 19'da 20'yi çarptığımız takdirde 19 kere 20'den sonuç 380 sayfa yapması gerekiyordu. Yani Özgül 3 gün boyunca toplam 380 sayfa kitap okumuştur. Evet, yüzde problemlerini bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kar zarar problemlerini işleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.